Herkese selamünaleyküm. Bugün bir levrek denemesine geldik. Yani istavrit aslında var, her yerde var ama biz dedik ki istavrit değil, bir de biraz mucizevi deneyelim dedik. Belki dedik sığ sularda levrek dolaşıyor olabilir. Şimdi lüfer de girmeye başladı. Levrek kendini biraz sığ sulara atma içgüdüsüyle kıyıya yaklaşabilir. Ama mera çok aydınlık. Çok ses var. Aslında levrek için bütün olumsuz koşullar bir arada ama nasip bunların hiçbirine bakmıyor. Nasibimizde varsa arkadaşlar bence olabilir diye düşünüyorum. Sonuçta her şey nasiple alakalı. Bir deneyeceğiz. Yani umudum var, umudum yok değil. Ama çok da böyle şey değil. Aa, bugün levrek alırız, kesin levrek merası dediğim bir yer değil. Deneyip göreceğiz. Alırsak ne ala, almazsak da keyfimizi alırız.
Bismillah.
Denemelere başlarız arkadaşlar. Şimdi ben atışlara başladım. Böyle bir atayım bakayım. Belki ufak tefek bir vuruş gelir, bir ispendik olur, bir şey olur. Öyle bir durum olduğu anda ben size bir bağlantı yapacağım. Evet, Allah. Ulan ne oldu lan?
Demiri mi açtın?
Ahmet'e yaşadığımız şey yaşayacak. Ahmet yaşadı, kamış kırdı ya. Arkadaşlar bu arada neyse boş verin. Evet arkadaşlar, yer değiştirdik. Bir de buradan deneyelim. Orası çok sığ ve şey vardı yani çok fazla ses ve ışık vardı. Zaten balık sevmediği şeyler balığın. Biraz da böyle bir aralara girdik. Aralardan deneyeceğiz ve istavrit aldık. Ama tabii amacımız istavrit değil, dediğim gibi istavrit her yerde var. Yani istavriti birazcık LRF'de analiz yapabilen, evet şöyle göstereyim balığı. LRF'de bir de boylar da güzel yani ha Metin abi.
Evet.
İyi gitti.
Ya bu mevsime göre gayet güzel, başarılı.
Zaten salacağız. Yani LRF'de birazcık analiz yapabilen bir insan istavrit tutamıyorum gibi bir durumu aslında çok da söz konusu değil. Şimdi bir önceki videomu izleyen arkadaşlar bilirler. Dedim ki gramajlarınızı küçültün. Şimdi ben 1 grama düştüm. Yani hatta 0.8'e bile düşebilirim. Yani tamamen meraya göre balık yakındaysa 0.8'e düşerim, 0.7'ye düşerim. Ama balık uzaktaysa yine 1 gramla maksimum 1.3 ile falan avıma devam ederim. Aldım.
Aldım Metin abi. Yani dediğim gibi burada şunu yapmanız gerekiyor. Şimdi ben her zaman dediğim gibi önemli olan hop kaçtı. Önemli olan burada arkadaşlar sizin bu zamana kadar edindiğiniz bilgileri kullanıp kullanamadığınız. Yani balık tutuyorsunuz ama balığı tutarken o bilgiyi de kendi hafızana alıyor musun? Yani hangi merada balık hangi rengi sever? Sığ suda beyaz mı sever, pembe mi sever, mor mu sever? Renk önemli değil. Aldım. Aldım. Bu ispari.
Oo, bu güzel basıyor. Çok güzel basıyor bu.
Bu güzel basıyor bu. Oo, kalama açıyor.
Oo bak inşallah isparidir.
Ya ispari olduğu kesin de
Muazzam mırmır olabilir mi?
o, bilmiyorum, her şey olabilir. Aa, bıraktı mı? Yo.
Yapma yapma yapma.
Arkadaşlar bu ne ya? Metin abi kenara kaç.
Bir dakika bir dakika.
Metin abi kenara kaç.
Levrek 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 o.
Kenara kaç.
Levrek.
Kenara kaç. Levrek.
Levrek.
Kenara kaç. Çek çek, yapma yapma Metin abi.
Allah. Suya düşüyordum.
Metin abi yapma Metin abi ya.
Bana mı takıldı?
Hayır, oraya taktırdın şey oldu ya. Yapma Metin abi ya.
<laughs> Suya uçuyordum az.
Ya levrekti de.
Levrek de o.
Ya Kur'an şimdi levreğin hiç sevmediği şey bu ya.
<laughs> Az daha uçuyordum ama.
Ya <laughs> suyu açıyordum da taktırma dedim ya arkadaşlar. Metin abi diskalifiye ediyorum. Artık Metin abi yok avlarımda. <laughs> Abi koca levrekti ya.
Benden daha mı kıymetli?
Değil de yani alaydık ya.
Alacağız. Alacağız. Rahatta kal.
Arkadaşlar Metin abi eledim bugün.
Aldım.
Sen abi levrek olsun bari.
Yok. İstavrit. Ya arkadaşlar ya. Bir levrek ya altı üstü ya. Bak ben bunu istavrite telafi ediyorum.
Yok saymıyorum abi ya.
Ama sana bir şey değil mi?
Evde
İspentek değil ha. Güzel boydu o.
arkadaşlar daha demin çok güzel bir boy levrek kaçırdık. Kiloya yakın. Metin abiyle bir ufak bir anlaşmazlık yaşadık. Oltalar birbirine dolanınca ben orada bir boşluk vermek zorunda kaldım. Direktman balık zaten kafaya koydu ve inanmazsınız jiketin iğnesini kırdı. Portfişi jiketi. İğneyi ortadan ikiye yardı. Kurşundan kopardı. Çok güzel bir balıktı. Yani ama işte bazen nasip yani çok da zorlamamak gerekiyor. İşin şakası, o an heyecanlı yaşadık. Ama dediğim gibi istavrit aldık. Evet, istavrit boyları da çok iyi Metin abi. İstavrit boyları da çok iyi. Şu an balık alıkoymuyoruz istavritleri. Salıyoruz. Bütün istavritleri salıyoruz. Hedefimiz videonun başında söyledim, levrekti. İlk levreğimizi de kaçırdık. Ama devamında alırız diye ben umut ediyorum. Ne diyorsun Metin abi? Böyle bir o şansı bir daha verir mi bize?
Abi her şeyi verirler bak.
Oo! Önümde yüzenlere bak, ışığını tut şuraya.
Kefal mi?
Değil, levrek.
Levrek mi?
Vallahi çıktılar gittiler. Ama burada hiç rahat değilim. Bu halat bizi bitiriyor burada. Arkadaşlar şu ortamımı ayarlayayım. Tekrardan bağlanacağım. Arkadaşlar altımızda kefaller de dolaşıyor. Dediğim gibi bütün aksilikler bugün oluyor ama hala böyle ava hop aldık. Bırakmazsa. Ya balık belki 100 balık alıyorsak 70'i kafadan bırakıyor arkadaşlar. Bakmayın şu an video açık. Eğer video açık olmasa balık geldikten sonra bağlanmaya çalışsam emin olun balık kaçacak. Çünkü boşladığınız anda balık gidiyor. Ben şu an hırsızı çıkardım. Çünkü videoda inanın hırsızla uğraşmak yok, ters döndü balık çırpındı bilmem ne olacak iş değil. Yine normal 1.3 gram jiketle devam ediyorum arkadaşlar. Kulitiva'yla. Yine salt worm'la bu aralar ona sabitlendim. Gerçekten çünkü güzel iş yapıyor. Hop aldık yine, bıraktı. Salt worm'a devam ediyorum pembeyle. Aldık. Yani muhtemelen bu balık da kaçabilir. Çünkü dediğim gibi yüksekten avlandığımız için balığı kaldırırken
Hırsız değil mi?
hırsıza geldi mi abi?
Aynen. Ya şurada oynarken takıldı ya.
İşte küçük de olsa hırsız da şey yapıyor. Kurtulamıyor. Ama arkadaşlar ben hırsız kullanmayacağım. Ta ki eşkina, karagöz avlarına geçene kadar. O avlarda kullanacağım. Gerçekten benim video için konuşuyorum. Video kullanmasam böyle lay lay lom off vurdu. Lay lay lom böyle rahat takılsam, bir amacım olmasa evet hırsız kullanırım. Çünkü her balığı kandırmam gerekiyor. Ama videoda sürekli malzemeyle uğraşmak çok hoş bir görüntü olmuyor. Hem sizler açısından hem benim açımdan. Şu an kefaller de yüzüyor arkadaşlar. Baya baya kefal var yani. Ama tabii ki bize kefal atlamaz. Çok küçük ihtimaller. Yani balığın çok aç olması gerekiyor. Anca öyle. Onun dışında yok. Arkadaşlar güzel bir eşek istavrit geliyor.
Ya bu istavrit de olmayabilir. Allah! Metin abi yardıma gel. Arkadaşlar bu başka bir şey.
Bu başka bir şey. Başka bir şey bu.
Kefal mi?
Aa, kefal kefal. İstavrit mi? Kefal kefal. Kefal bu.
Oltanı tut, tut, misneyi tut. <laughs> Arkadaşlar levrek.
Kefal. Yo, levrek. Çek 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 levrek.
Oo! Arkadaşlar levrek geldi.
Levrek. Arkadaşlar levrek.
Süper ışık.
Aman doğru söylüyor.
Arkadaşlar güzel bir levrek geldi. Sen oltadan çıkar abi bunu.
Şansı görüyorum. Benim şansım ha.
Hayvan çok zarar vermeden.
Arkadaşlar.
Hop aman.
Wow.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Küçük bir boy.
Aynen şu şekilde arkadaşlar.
Çok güzel. Şöyle bir şey yapayım abi.
Maşallah. Harika bir duygu.
Arkadaşlar şöyle bir ispendek geldi. Levrek demeyelim buna. 30 santim bir levrek.
Muazzam bir şey.
Şu cebimden telefonu alsana abi. Arkadaşlar yine muhteşem bir av yaşadık. An yaşadık daha doğrusu. Yani Allah diyorum ya. Aha, atar atmaz aldım be. Maşallah. Daha arkadaşlar cümlemi bitirmedim. Balığı aldık. Çok güzel bir an yaşadık. Yani pes etmediğiniz her an sizin için çok verimli ve keyifli geçiyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu işin noktası, çözümü arkadaşlar pes etmemek ve de vicdani limitlerde avlanmak. Bu çok önemli. Yani biz o gelen balığı alsaydık yani ne oldu? Biz bir balık yerdik. Ama 1000 tane balığın doğum yapmasına engel olurduk arkadaşlar ve zaten bu da bilinçsiz avcılığın en belirgin özellikleri. Yani her zaman dediğimiz şey, biz bu işi karın doyurmak için değil, bir kitleye ulaşmak için de değil, inanın. Hop kaçtı. Tamamen insanları bilinçlendirmek. Herkes bu işi yapsın ama zevk için yapsın arkadaşlar. Yani şu oltaya verdiğiniz para, binlerce lira para veriyoruz. Ama bu binlerce lirayı zaten biz ömrü hayatımız boyunca yiyeceğimiz balığı elde edebiliriz. Yani bizim burada amacımızın balık değil, tamamen zevk ve bu işin ne kadar sürdürülebilir olduğunu kanıtlamak, göstermek olmalı. Bu herkes için geçerli. Yoksa adam tuttuğu her balığı ufak büyük demeden ya almış, tamam bir levrek tuttun. Aldın tamam yersin. Hakkın zaten, yemek de hakkın. Kesinlikle şey demiyorum. Yemeyin demiyorum. Ama her şey limitinde arkadaşlar. Yani abartmaya gerek yok.
Adam demiş ki işte kaç tane perch tuttun? Diyorum ki abi 10 tane tuttum, saldım. Ben diyor 150 tane tutmuştum diyor bir günde. Ekiple. Ne yaptın balığı? Dağıttık diyor ya. 150 tane balığı ne yapacaksın sen ya? Yani bu çok yanlış bir algı arkadaşlar. Bu algıdan sadece balık değil her şeyde kurtulmamız gerekiyor. Benim size tavsiyem keyfinizi alın. Keyfinizi aldıktan sonra da karnınızı doyuracak kadar balığı alın. Almayın demiyorum kesinlikle. Hiç balık almadan balık tutulmaz. Karnınızı doyuracak kadar balığı alın. Ondan sonrasını insanlara örnek olacak şekilde davranışlarla balığı sürdürülebilir hale gelmeye deneyin. Arkadaşlar bu arada sürekli balık kaçıyor. Ben bir yer değiştireyim, tekrardan deneyeceğim. Arkadaşlar bir kapanış videosu çekemedik. Yani sabahtan beri balık çekiyoruz. Nasip olmadı mı? Olmuyor. Neyse dediğim gibi yorum ve beğenileriniz gerçekten çok önemli. Yani izliyorsunuz, izlerken bana böyle bir nokta bile koysanız, boşluk bile koysanız ya, yani çok önemli değil. Yorum olması benim için çok değerli. Yani bu size anlamsız gelebilir ama benim için böyle bana haz veriyor, keyif verici bir şey. Arkadaşlar balığımızı da aldık. Kapanış balıkla oluyor. Dediğim gibi çok mutlu olurum. Instagram'dan da takip edin arkadaşlar. Yani balık kenara düştü. Instagram'dan da takip edin. Zaten soru sorduğum zaman Instagram'dan daha iyi ilgilenebiliyorum. Çünkü orada özel konuşmalar olabiliyor. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Yani ilgi alaka zaten çok güzel. Allah'ıma şükürler olsun. Ama şöyle izleyip de geri dönüşler olursa benim için daha keyifli olur. Bir abonelik bir aboneliktir arkadaşlar. Ne kadar çok kitleye ulaşırsak o kadar çok insanı bilinçlendirmiş oluruz. Bu da çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yani bunu ilerleyen zamanlarda göreceksiniz ne demek istediğimi. Belki şimdi çok anlamlı gelmeyebilir. Ama benim her zaman söylediğim bir şey var. Ben bu işi severek yapıyorum. Her işi severek yaptığımda ben başarıya ulaşmışımdır. Bu işte de arkadaşlar başarıya ulaşacağım.